Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz gibi Siyok'un oynadığı bu pikselli bulma şeyini nasıl oynayacağınızı göstereceğim.
Şöyle mavimsi şeylere bakarsak buz golemiyle başlamak istiyorum. Bir deneyelim bakalım. Aa, sol altta mor bir şeyler çıktı.
Mesela görüyorsunuz burada direkt biliyor.
İmparatoriçe olma ihtimali var. Harbi benziyor. Tek de buldum. Ne tek? İki, iki oldu ama kolaydı.
Buraya yazarak bu kartı biliyor.
Evet. Daha bilmeden bildiğimi bildim yani.
Ve sizlere bunu nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim.
Bu hangi kart? Şöyle mavimsi şeylere bak.
Şimdi öncelikle tarayıcınıza giriyorsunuz ve Clash Royale kart bilmece yazıyorsunuz ve burada Royal Edle yazıyor. En üsttekine tıkladım ve bu şekilde burada mesela hmm, şu şekilde resetledim. Mesela burada mesela ne olabilir? Buz golemi. Buz ruhu olabilir mi? Mesela buz büyücüsü. Yukarıda sarı bir şeyler çıktı. Kraliyet hayaleti. Evet. Kraliyet hayaletiydi. Bunu şu şekilde klasik, yani bugünkü Clash Royale kartını bil mesela. Burada nadirlik mesela. İksir golemi ile başlayalım. Şimdi birlikli bir şey. Şu şekilde korumalar yazayım. Enderliği destansı olacak. Şimdi e, havadan vuracak galiba. Anladığıma göre. Golem yazalım. Şu anda iksirini hala bulamadık. Şimdi dört iksir olabilir. Şimdi yedi iksir olduğunu biliyoruz. Şimdi destansı ve yedi iksir olacak. Pekka mı? Pekka değilse ne oğlum? Mesela yedi iksir ikili, bir de çıkış tarihleri de var.
Şimdi dövüş olacak. Uzak dövüş değil, yakın dövüş olacak. Hızı yavaş. yedi iksir. Birlik destansı olacak. Hemen Clash Royale'e giriyoruz ve bakıyoruz. Şuradan bir ve bir şuradan Enderliğe göre dediğim için bakayım yedi iksir buldum. Elektrodev. Evet. Şimdi bir de bunun emoji hali var. Şeytan. Patron Haydut. Uzaktan vuruyor. O zaman neydi o? Ha, okçu kraliçe. Okçular mı? Erkek. Büyülü okçu. Nasıl? Oklar mı? Şimdi okçu olacak. Birlik olacak ve erkek olacak. İksil golemi. Aga ben bunu bulamayacağım galiba. Geç. üç nişancı ise üç silahşör. Buna direkt tek attım yani. Bu da silah. üç silahşör olabilir mi? Direkt silahşör. Aga bu ne? Oha oğlum, hücre yapmışlar bunun adını. Cellatın adını hücre yapmışlar. Altın cadı ne? Şaşlı çalı.
Goblinlerden olabilir mi?
Nasıl yani? Ziraat Bankası işte belli olan. E atar tabii, eskiden
Mezarlık olabilir mi? Ya oğlum mezar taşı.
O kadın gönderdi mi?
Oğlum bak harbiden sinir oldum. Bir tek emojiyi bulamadım.
Ayın daha son değil ayın.
Bakacağım yine. Canım öyle istedi.
Ne yapıyorsunuz? Hangi yaramazlık?
Bekle lan. Şunları bir alayım da. Güya. Oha bu ne? İyiymiş lan. Bu şekilde bakalım. Bombacı İbrahim olabilir. Dart Goblin'i yok. Birlik değil.
Hangi ayın yirmi dokuzunda?
Şimdi birkaç kişi olacak. Aga Küçük Prens olabilir mi? Neyse arkadaşlar, ben size zaten gösterdim. Siz artık bunlardan oynayabilirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.